Evet, merhabalar. Bugünkü kısa test konuğum Honda City bir beş atmosferik yüz yirmi beygirlik motoruyla beraber C V T şanzıman sunan B segmenti bir sedan, dört buçuk metre boy sunuyor. Arka koltuklarında da yeterli bir yaşam alanına sahip ve büyük bir bagajı var. Baktığımızda bu formül Türk tüketicilerinin hoşuna gidecek bir yapıyla karşımıza çıkıyor. Direksiyona oturur oturmaz yalıtım eksikliğini bariz bir şekilde hissediyorsunuz ki B segmentindeki pek çok rakibinden de bu anlamda daha kötü durumda. Zaten bildiğiniz gibi özellikle Honda ürünleri yalıtım konusunda zayıflar. Direksiyon simidi açıkçası en hoşuma giden noktalardan biri oldu. Direksiyon simidi hem tasarımı hem de tutuşu oldukça başarılı ama içerideki malzeme kalitesi için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Maalesef sert plastik malzemeler gözü tırmalıyor ve kalitesi de zayıf gözüküyor. Motor gücü tarafına geldiğimde test editörlerinin bu araçlarını ne kadar yanlı anlattığını görüyorsunuz. Gaz pedalı hissiz ve keyifsiz bir araç var. C V T burada özellikle motorun gücünü törpülemiş durumda. Bu anlamda keyifsiz hissediyorsunuz. Yani gazlamalık bir ürün değil. Kağıt üzerine baktığınızda atmosferik yüz yirmi beygir iyi gözükse de maalesef kağıt üzerindeki gibi olmuyor. Sonuç bu anlamda sizi hayal kırıklığına uğratacaktır. Aynı zamanda kilometrenin henüz çok az olduğu test aracımızda her tarafından gıcırtı sesi gelmesi de eksi bir noktaydı. Özellikle arka koltuğun arka tarafındaki o bagaj üstündeki plastik parça bol bol gıcırtı üretiyordu. Bu da trim seslerinin gelecekte ne hale geleceğini gösteren bir durum. Ekim'in ilk haftası test ettiğimiz ürünle ilgili Ekim'in ortasında stok geleceği bilgisini aldık ama fiyat iki yüz otuz beş bin değil, aksesuarlı olarak iki yüz kırk beş bin lira karşımıza çıktı Executive pakette ve fabrikadan <laughs> aksesuarlı geldiği söyleniyor ki biz bilmiyor muyuz bayilerde aksesuar takıldığını, ama rakam olarak iki yüz kırk beş bin lira zikrediliyor. Bu rakama baktığınızda C segmenti pek çok alternatif bu klasmana giriyor. Yakın fiyatlara Elantra satın alabiliyorsunuz. Diğer tarafta Renault Megane bir üç T C gibi ürünler de bu fiyat grubuna giriyor. Bulabilirsiniz tabii ki Toyota Corolla da var. Yani C segmentinde pek çok sedan ürün benzer fiyatlara satılırken burada City'nin açıkçası onlarla rekabet etme şansı hiçbir şekilde yok. Ne rafinelik, ne sessizlik, ne de kalite anlamında size hiçbir şey sunmadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Kısaca özetleyecek olursak yeni Honda Civic gelinceye kadar arada satacak bir ürün, sonrasında City bu fiyatlara hiç şansı olmayacak bir ürün. Haliyle bu ürünü stokluyorsanız dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü bu fiyatın aracı olmadığını ve bu fiyat klasmanında bende hayal kırıklığı yarattığını söylemem lazım. Honda City ile ilgili yorumlarım kısaca bunlardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.